Avrupalı vatandaşlara gelecek yasaları sıralıyorum. Lütfen beni dikkatle dinleyin. Efendim, tam zamanlı çalışma geliyor. Peki tam zamanlı çalışma ne zaman gelecek? Eylül ayında meclis açıldığı andan itibaren tam zamanlı çalışma hayatımıza gelecek. Çünkü bununla ilgili çalışmalar başladı. Yani sizin anlayacağınız bu yılın iki bin yirmi üçün onuncu ayına kadar, on birinci ayına kadar bu yılı bitirmeden tam zamanlı çalışma hayatımızda olacak. Yılların çıkmış olan bir yasası bu. Yani efendim bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında iki bin yüz kırk yedi sayılı kanunla Avrupa'da tam zamanlı çalışıp Türkiye'den maaş alabiliyordun. Aynı şekilde yine iki bin yüz kırk yedi sayılı kanunla Avrupa'da yardım alıp Türkiye'den maaş alabiliyordun. Birçok vatandaş nasıl olur ya demesin. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Avrupa'daki Türklere yurt dışı borçlanma hakkı verilmiş ve böylelikle hem tam zamanlı çalışıp hem de yardım alarak maaş alabiliyorlardı. İşte o yasa seksen beşte kaldırıldı. Tam kırk beş yıl sonra geri geliyor. Hadi gözünüz aydın. Peki bitti mi? Bitmedi. Çocuk doğumu yapan Avrupa'da ya da Avrupa'da ev kadını olanlar, Avrupa'da çalışanlar, yeni gelecek yasalar sizin yüzünüzü de güldürecek. yirmi beş yıldan unutmayın, yirmi beş yıl evli kalanlar, onların devlet belli bir bölümünü cebinden ödeyecek. E bu fırsat kaçar mı? O yüzden bir an önce Türkiye'ye geldiğinizde bana uğrayın. Ankara ofislerimize gelin. Ya gelin.